Evet, e, sevgili YouTube, sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber bir yeni bir kutu açılış ürünümüzle karşınızdayız. Ben O B S'e baktım bakalım bir hata mata veriyor mu diye. Ee, arkadaşlar kutuyu ben normalde açtırdım, taktırdım. Başımda gelen olayları da size anlatacağım. Arkadaşlar kutumuzun için kutumuz kutumuzun adı Dark Freezer X doksan, yani çarpı doksan. Arkadaşlar bu bana geçici bir kuletipi soğutucu. Benim asıl kuletipi soğutucum şu anda garantide, yani garantiye doğru gidiyor. Geri gelecek inşallah. Bunun özellikleri arkadaşlar doksan iki milimetre silent fan, yani tam özellikle bilmiyorum, kırk C F M ayrı, yani tam nedir? yüz yirmi beş milimetre ağırlığı varmış. Intel yedi yüz yetmiş beş on bir bin elli bir, yani bir sürü Intel özelliğine sahipmiş. A M dört, A M üç, A M iki, A M bir, bakın bir dakika. Böyle yazıyordu, bakalım. Bakın A M dört, A M üç, A M iki, A M iki Plus, A F bir, A F, A F iki özelliğine sahip. doksan beş watt soğutmaya sahip. A M D'de Intel'e de uyumlu. A M dörtten A M iki ve A M iki Plus'a kadar ve de A F bir, A F iki Plus'a kadar uyumlu. Tam anlatamadım galiba. Ben de bilmiyorum özellikle tam olarak. Bana abi söylemişti de ben tam bilmiyorum. İçinden çok güzel bir şey çıktı arkadaşlar. Bunu ben kullanırım ben bu arada. Bu Intel için olanlar ama da abi bana montajladı. Sağ olsun. Bu arada başıma gelen burayı size anlatacağım demiştim. Ben beni çok sevindiren bir şey çıktı. Abi kullandım bulamadım onu hiç bilmiyorum. Çık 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 çık. Bakın içinden bir tane termal pasta çıktı. Yani termal macun çıktı. Bunu yediğiniz an ishal olursunuz. Öyle diyeyim. Yani böyle bir kuletipi soğutucum var. İçinde bir de vida vida tarz şeyler var. Onlar Intel'in bacakları. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bakın böyle de bir yan duruş var. Şu anda kasam değer olmasa kasam şu anda çalışmıyordu. Hmm, bakın hatta size bakın şuradan bakın ben göstereyim. Bakın işte bakın özellikleri burada bakın ya, şöyle yapayım. Bakın şöyle bakın yazıyor.
Şöyle bakın yazıyor. Artık ne kadar görebilirseniz o kadarı bakın ben bilemem. Şimdi bu kamera biraz tuhaf. İyice ben yakıştırsam uzak. Ben uzaktan göstersem daha da net bakın gösteriyor. Kamerayı değiştireceğiz galiba, yine belli oldu. Şu anda gördüğünüz üzere arkadaşlar kamera en net şekilde. Bakın yakınlaştırma buralar, uzaklaştır, uzaklaştırdığım zaman net gösteriyor. Evet, yine Logitech'e geçeceğimiz belli oldu. Bu arada arkadaşlar ben bu soğutucuyu alacağım zaman ben bunu bilgisayarcıya götürdüm. Bilgisayarcıya götürdüğüm zaman abi bana dedi ki kardeşim senin işlemci, işlemcini kim taktı? Dedim abi bu abi dedim taktı. Ondan sonra dedi ki yanlış dedi takmış, dedi montelememiş bile. Nasıl yani dedim, böyle böyle dedi, şöyle şöyle dedi, yani sık sık kesici benden gelebildiği kadar. Ondan sonra arkadaşlar böyle böyle şöyle şöyle dedi. Ondan sonra neyse sonra bir de baktım ki dedik senin işlemcinin şu ayakları var ya, şu ayak incecik tırnak şey gibi çekirdek gibi kırılan ha. İşte onları onları yamultmuş. Onları yamulttuğu için de onlar çekirdek gibi kırılır. Onlar kırılacağı için de adam düneyin düneyin saat dün mü artık hatırlamıyorum. Dün mü evvelsi gün mü ne saat gecenin saat öğlen saat üçte dörtte başladı. Saat gecenin dokuz buçuk on oldu, bana teslim etti. Dedi paşam gel bilgisayarın dedi hazır, alıp dedi gidebilirsin. Ben de bilgisayarımı aldım. Adam hatta montelemişti. Test etti dedi paşam güzel dedi, soğutucu öyle kötü bir şey dedi değil. İşte arkadaşlar yarın da güzel bir oyun videomuz gelecek. Bu arada ben size bunu bir anlatayım dedim. Dikkat edin arkadaşlar. Eğer işlemcinizin pini varsa çok dikkat edin. Tın, e, şöyle arkasında işlemcinin arkasında şöyle bir çekirdek gibi pinlerde varsa onlar dikkat edin. Dikkat edin. Söyleyemedim, dikkat edin. Onlar yağmurduğu zaman çekirdek gibi kırılma özelliği var. Dikkat edin, öyle bir yere götür ki yamultmasınlar. Yamulduğu zaman daha kurtaramazsınız. İmkanı yok, kurtaramazsınız. Öyle mi tehlikeli? Bendeki yamuldu, adam kurtaracağım diye hesabı öğlen saat öğlen saat üç dört gibi başladı. Gecenin onu oldu, adam bana teslim etti. Ben geldim aldım eve getirdim ama benim kalbim nasıl böyle yapıyor? Kalbim var ya yerinden çıkacak. Allah'a dua ede ede Allah sanki sesimi duydu. Kardeşim der sen temiz kalpli misin? Ne kadar temiz bir bilgisayarın varmış. Ondan sonra garantiye verdiğim fanım gitmiş. İnşallah yerinde uğraşır.
Yarın ulaştıktan sonra da sapasağlam inşallah ulaşır. İnşallah ulaşır. Neyse, o şu anda yolda da. İnşallah birkaç güne ulaşır. Ben onu pazartesi günü zaten yok diyeceğim. O zaman ben size haber veririm. Ee, unutmadan bir şey daha diyeceğim. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı, bildirimleri açıp bir yorum yapıp like atmayı unutmayınız. Biliyorsunuz arkadaşlar başıma gelen olaylar bunlardı. Siz siz olun, bilgisayarcınızı uzman bir bilgisayarcıya götürün. Götürmediğiniz zaman işte ben gibi böyle başınıza bela gelir. Dikkat edin, aman aman dikkat edin. Bebek gibi bilgisayarınız olsun. Bakın adam diyor yapana kadar korkudan var ya altıma edecektim. Dikkat et dedi, bana dedi getir ben dedi yaparım. Para bile almam ben dedi yaparım. O kadar yani adam temiz yürekli. Ben şimdi banka hesabıma baktım. Yemin ediyorum banka hesabıma baktım. Yemin ediyorum param vardı adam yapacağım dedi. Adam yirmi otuz ben dedi senden on lira bile alırım. Ama dedi getir ben dedi takayım. Bak onlar dedi becerememişler. Onlar dedi yamultmuşlar dedi. Onlar dedi yamultmuşlar dedi. Becerememişler dedi. Neyse. Neyse işte ondan sonra götürdüm. Sapasağlam umarım inşallah yaparlar. Allah'ın izniyle. Şimdi işte arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Siz siz olun. Uzman bir bilgisayarcıya götürün. Vatan varsa vatana götürün. Ütopya varsa Ütopya'ya götürün. Öyle yerlere götürün. Bilinmedik, bilinmek dışın, dışındaki bir kimselere götürmeyin. Vallahi içine eder bakın bilgisayarını. Harbiden içine eder. Yaşatmaz bilgisayarınızı. Öldürür. Bizim burada tek bir yer uzman bir F F T bilgisayar. Bir de nokta bilgisayar. Diğerleri bir bokuma yaramıyor. Bir nokta bilgisayara bir F F T bilgisayar usta. Soğutucumu alacağım, gideceğim, taktıracağım, geri geleceğim. Soğutucum gitsin, tamir olsun, geri gelsin, hem kargo parası hem de soğutucumu taktırıp geri geleceğim. Bu kadar, başka bir şey yok. O zamansa Allah'a emanet olun. Görüşürüz, seviyorsunuz. Bay bay, iyi akşamlar, iyi geceler dilerim, seviyorsunuz. Ne yapayım arkadaşlar böyle bir anı aman aman siz siz olun, benim düştüğüm hataya düşmeyin. Gerçekten çok tehlikeli. Vallahi da çok tehlikeli. Aman aman dikkatli olun. Başıma böyle bir şey geldi bari ben yaşadım siz yaşamayın. Bakın sizi uyarıyorum. Bilinmedik bilgisayarcıları götürmeyin, başınıza bela gelir. Harbiden bela gelir. Benim bilgisayarım ölüyordu, ölümden döndü, bari sizinkisi dönmesin. Aman aman dikkat edin. S S D, S S D, S S D'den ondan sıkıntı olmaz. Ama işlemcinizi götürmeye taktırmayın. Ya vatan bilgisayarı, Ütopya gibi yerlere götürün. Onlar gibi dışında yerlere götürmeyin eğer büyük şehirdeyseniz. Yoksa götürmeyin arkadaşlar, götürmeyin. Vallahi anasını bile beller bu şerefsizler. Hadi görüşürüz, seviyorsunuz.